Evet. Sırtlandık gidiyoruz. Bugünkü nasibimizi aldık. Hepsini paylaşacağım size. Çok soğuk. Üşüdük artık, yeter.
Şöyle bir meramızı da gösterelim. İşte huzur bu. Deniz ve sessizlik.
Gidiyoruz gidiyoruz hadi.
Evet. Zorlu yollar uzmanı.
Dağları çektik, bak bak çek çek.
Görünmüyor ki. Şimdi gittikçe görünecek.
Gözükmez gövdeler. Gidiyoruz.
Evet. Şu arkadaş da ne yaptığı belli değil. Elinde tırmıkla geziyor. Balıkçı mı, bahçıvan mı anlamadık. Midyeciymiş.
Midyeciymiş bak. Bize bol bol midye topluyor. Yaşıyor mu?
Hayır. Aha takıldım. Tamam geliyorum. Yürü. Anam tanrım. Zeynep.